Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi size komik bir şey göstereceğim. Bu komik şeyi bakalım kim fark edecek. Hep beraber bir izleyelim. Ardından, e, ben açıklayacağım o komik olan şey neydi. Hep beraber göreceğiz. Saldırımız başladı. Hızlandırdım arkadaşlar. Çok dikkatli izleyin. Bir yerde bir hata olacak. Oyuna ait olan bir hata. Yani, e, tabiri caizse bir bug söz konusu. Bu bug'ı bakalım kimler görecek. Yani çok da hoş, e, olan bir bug. E, tabii saldırı bittikten sonra açıklayacağım nerede meydana geldi, nasıl bir bug meydana geldi. Onu size göstereceğim. Şu an bir tak-, tekrarını izleyin çarpı birde. Ardından, e, hep beraber o bug nerede bir izleyelim. Birazcık da saldırıyı yorumlayayım. Karargahı önde tuttuğu için bu arkadaş. Evet, kolay bir şekilde, her zamanki söyleyişim kolay bir şekilde burayı almış oluyoruz. Ee, zaten dört gemi çıkardık arkadaşlar. Başka gemi çıkarmadık. Ee, paramız da yok. Birlikte yükleyemiyoruz. Ve buradan çıkan altın da çok az. Bakın buradaki taze kan özelliğiyle, e, çıkardığım, e, kavanın çıkarmış olduğu birlikler beş altı tane piyade koskoca karargahı alabildi arkadaşlar. Yani kavanın taze kan özelliğini de kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bak nerede meydana geldi? Beraber bakalım. Tekrar savaşı izleyelim. Bakın arkadaşlar, şuraya dikkat edin. Şu yanardağa çok dikkat edin şuraya. Tanklarımız çıktı. Böcekleri atmaya devam ediyorlar ve bir süre sonra yavaşlatıyorum. Çarpı birdeyiz. Böceklerden bir, birer ikişer tanesi orada kalacak. Bakın bu dağa çarpan böcekler aslında aşağıya düşüyorlar. Ama bakın bu burada kaldı. Bakın diğeri de burada kaldı. Gördünüz mü bu ikisi? Tanklardan çıkan böcekler. Bu şekilde hoş bir görüntü elde ettik. E, bug'ımız buydu arkadaşlar. E, sonra da zaten izlediniz. Karargahı almayı başardık. Yine çok ilginç bir, e, şeyden bahsedeceğim. Ana üs yine basılmış. üç bin altın kaybetmişiz. Ana üs basıldığında yetmiş sekiz altın kay-, kaybetmişim arkadaşlar. yetmiş sekiz altın. Şu anda da altınımız yok. altmış bin tane var. Yine bakın burada ana üs basıldığında şurada kaybettiğim altına, kaynağa bakar mısınız? üç yüz doksan altı altın kay-, kaybetmişiz. Yani şuradaki sağlıkçının parası değil bu.
E, oduna bakın, taşa bakın. Denizaltıyı yollasanız bundan daha fazla kaynak elde edersiniz arkadaşlar. Evet, çok ilginç bir, e, anı oldu bu da. Güzel bir video oldu. Burada saldırıp alacağımız yerler var ama önce tabii altına ihtiyacımız var arkadaşlar. E, altını bir biriktirelim. Şu iki üssü de alırız. beş yüz bin altın var burada. Çok iyi. Burada yüz otuz bin var. Yine fazla bir şey değil. Şuradaki elmasımızı da alalım. Timimize katılmak isteyen arkadaşlar operasyonumuz başlamadan timimize gelebilirler. Sizleri seviyorum. Hepinize selamlar. Bir beğeninizi alırım. Görüşmek üzere.